Bir Gökis Happy Life video gününe tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Kısa tutacağım. Misafirim var. Şöyle önce bir çevireyim. Sonra kendisini tanıtayım. Hoş geldin Halil abi.
Hoş bulduk.
Kimsin Halil abi, bir anlat.
Ben Halil Engin. Almanya'dan geldim. Ansbach'ta ikamet ediyorum. SILADAŞ adminiyim.
Evet.
Tatile geldim buraya.
Tatile geldin. Bize neden geldin abi?
Aşure için geldim.
Aşure için. Şöyle aşuremizi de gösterelim.
Evet. O.
Nerede? Burada. İnşallah güzel olmuştur. Halil abi hoş geldin. Gerçekten çok mutlu ettin. Dediği gibi Halil abi Sıladaş'tan geliyor. Admin kendisi dediği gibi. Çok mutlu olduk. Benim hayranımsın değil mi Halil abi?
Evet.
Erkan'ın değil.
Ya Erkan abi de ona da şey yapıyorum, takipteyim yani.
Tamam ama en çok benim hayranımsın.
En çok, evet, en çok.
<laughs> Evet, duydunuz mu Erkan Bey?
Tamam.
Yani anlaşılsın. <laughs>
Benim takipçim daha çok.
Hiç fark etmez. Benim takipçilerim samimi, çok candan insanlar. Şimdi biz aşuremizi yiyelim, kahvemizi içelim. Tekrar görüşürüz. Hoşça kalın. Merhabalar Gökis Happy Life izleyenleri. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizler iyiyiz. Günler, ana gene cuma. Gene mi cuma? Hayırlı cumalar. Gene cumaya denk geldik. Günlerden 12 Ağustos. Arkadaşlar bu gece saat 11 ile 1 arası meteor yağmuru var. Eğer bulutlanma falan olmazsa, çünkü birkaç günden beri havamız tuhaf. Erkan'la beraber aşağıya yıldız kaymalarını seyredeceğiz. TikTok fenomenimiz Erkan OOS, Erkan Oğuz TikTok'ta isteyen takip edebilir. Ona hediyecikler, paracıklar gönderebilir. Adam fenomen oldu. Benden daha çok izleyenleri var. Bilemiyorum arkadaşlar. Şimdi ben size ne göstereceğim? <laughs> Geçen hafta Perşembe günü gelmişti bu markete, A101'e. 149 TL. Normalde bebek şeyi ama kenarları şişme olmadığı için dedik köpeklere uygun olur ve gördüğünüz gibi çok sevdiler. Şimdi daha yeni dolduruyoruz. İşte biraz önce gittik aldık. Kalmıştı bayağı bir. Çok mutlu oldum. Sanki inanın kendi havuzum bitmiş gibi oldu. Girmiyorlar çünkü bizim havuza. Çıkma yerleri olmadığı için cesaret edemiyorlar. Ama buna hemen alıştılar. İyi oldu. Çok güzel oldu. Yani böyle tüylü dostlarınız varsa, yerinizde varsa gidin alın derim. 149 TL Almanya'ya göre bile uygun yani. Bunu sizinle paylaşayım dedim. <laughs> Mutlu oldular.
<laughs> Gerçekten şuraya bak ya. Çok güzel oldu. Çok sevgili arkadaşlarım, izleyicilerim, ben çatıya teşkilatımı koydum. Bilmiyorum ne kadar gözüküyor. Şurada karşımda bir sokak lambası var. Şöyle bir çevireyim. Şu sokak lambam. Ben böyle bizim terasa çıktım. Ve bugün saat 23 ile 1 arası meteor yağmuru var. Şu sokak lambasından ne kadar gözükecek bilmiyorum ama ben burada şarabımı aldım, kitabımı aldım, sivrisinek kovucumu aldım ve burada şimdi oturuyorum. Saat 23'e kadar daha çok var. İyi akşamlar Gökis Happy Life izleyicileri. Hatta iyi geceler. Saatimiz şu anda 006. Günlerden ne oldu? Günlerden pazartesi oldu. Biz bugün bütün gün gezdik. Sabahtan denize gittik Eyüplerle beraber, Görümcemle, ablamla beraber. Oğlu, ondan sonra Feride ile İsmail vardı, Erdal'la Canan vardı, çocuk, çombalak, herkes bugün denizdeydi. Ondan sonra denizden çıktık. Tekrar Eyüp'ün tarlasına gittik. Daha doğrusu denize gitmeden önce kahvaltıya gittik tarlaya. Ondan sonra denize gittik. Denizden sonra tekrardan tarlaya gittik ve akşam bir mangal keyfi yapıldı. Oradan çıktık, evimize geldik ve şimdi yan komşumuzdayız. Süleyman abilerde biliyorsunuz. Ve size ortamı çok kısa göstermek istiyorum. Ondan sonra kapatacağım. Çünkü ortamı bozmak istemiyorum. Şimdi bir kameramızı çevirelim. Ben konuşmayacağım. Siz sadece dinleyin.
Lan nereden buluyorsun en uyuz türküleri ya? Hayret bir şey. YouTube'a mı çıkıyorsun?
Bip yapacağım, bip yap. Olsun, güzel olsun. Evet, Süleyman abi ve bütün dayımın oğulları. <laughs> Dayımın kızları. Emine abla. Şöyle çok güzel bir ortamdayız. Tabii saz şimdi bölündü. Biraz daha çekerim. Hangisi?
Kanadım yok ki uçamam, kolum yaralı yaralı, kolum yaralı yaralı, kolum yaralı yaralı.
Hüdayi gafletten uyan, her geçen günün bir ziyan.
Şey, nöbet tutacağım ya askerde, az kaldı.
Ne işi var, askere mi gidecek çocuk? Bedelli. Bedelli de olsa.
Dağlar
Sana inan var ya, bedelli gitmeyeceğim sana inan. 12 ay da gör.
Benim, Gamor dağındır benim, Gamor dağındır benim. Söyletme çok ağlarım, söyletme çok ağlarım. Yaman çağımdır benim, dertli çağımdır benim. Oy dağlar, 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 oy dağlar, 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 başı dumanlı dağlar, göz çimenli dağlar. Eğer bizi sual eden olursa, boynu bükük benzi soluk yar söyle. Gülüm gülüm kırıldı kolum, tutmuyor elim durma.
Şerefe.
Girmiş dağlar.
Şerefe abla.
En kötü günümüz böyle olsun.
Olsun.
İstek gel.
Örtülmüş izler, Örtülmüş izler, bulamam diyorum efe.
Sus.
Sen gel diyorsun.
Günaydın sevgili izleyenlerim. Çok kısa bir özet geçeyim. Dün çok gezdik. Sabah kahvaltı, deniz, akşam gene aynı yere, Eyüplere, bahçesine, mangala. Ondan sonra eve geldik. Bahçeyi sulayalım dedik. Yan komşular, Süleyman abiler de, Emine ablalar da misafirler vardı. Sazlı sözlü çok güzel bir türkü akşamı yaşadık. Gece saat 3 gibi Erkan'la Süleyman abi denize gitti. Biz oturduk Emine ablayla. Ondan sonra onlar gelince biraz daha oturduk. Hatta çay içtik. Fenchel tee, bilmiyorum ne oluyor Türkçesi. Çay içtik Emine ablayla. Erkan'la Süleyman abi kahve içti. Ondan sonra saat 4'e geliyordu. Yatmaya çalıştık. Gök gürlüyordu. Yağmur yağmadı ama gök gürlüyor diye Sıla uyutmadı. Sıla'yı yanımıza aldık.
Bütün gün böyle nefes nefese, gece nefes nefese baya bir sıkıntılı bir gece yaşadık. Her neyse sabah saat 9 gibi uyandım. Erkan bir 5-10 dakika önce uyanmış benden. Biz köpeklere havuz almıştık. Onu bilmiyorum gösterdim. Herhalde göstermedim. Böyle kenarları kalın plastikten kıvır, yani şişme değil. Çünkü köpekler tırnaklarıyla şey yapabilirler diye, patlatabilirler diye. Bir havuz almıştık A101'den. 149-150 TL. Ondan sonra çok da mutlu oldular. Çok da güzeldi. Yüzdüler, ettiler, girdiler içine. Ama maalesef bizim eşek sıpası Pars hep böyle dibini kazımaya çalıştı. Ve yarım saat 45 dakika sürmedi havuz eğlencesi, patladı. Şimdi kenarları sağlam çünkü yani sadece 6 delik. Sağ olsun Eyüp bize böyle bir reklam brandası verdi. O reklam brandasını şimdi Erkan yıkıyor. Ondan sonra yapışkan aldık. Kuvvetli bir yapışkan. Derbi diye. Onunla yapıştıracağız. İçine de sert bir şey koyacağız ki bir daha öyle bir eşeklik yapmasın. Bakın şöyle göstereyim. Erkan yıkıyor. Evet. TikTok fenomenimiz Erkan Bey brandamızı yıkıyor. Bu arada pampaslarım çok güzel, çok güzel çıktılar. Böyle arkadaşlar bugün günlerden pazartesi. Bugün benim oğlan şeye gidiyor, Almanya'ya geri dönüyor Kürşat. Saruhan'ın da 2 günü kaldı otelde. Bilmiyorum gelecek mi gelmeyecek mi belli değil. Direkt babasına gidecek diye düşünüyorum. Çünkü biz zaten ne zaman görüştük? Mayıs'ta zaten görüştük. Tabii isterdim görüşmek ama sıkıntı değil, değil mi? Şimdi efendim bu video günlüğünü burada sonlandırayım. Sizi çok seviyorum. Yeni abone olanlarımız vardı. Biraz silah zoruyla oldular. Yan komşu da işte dün akşam Süleyman abilerdeki misafirlerden bir 4-5 kişi de oradan abone oldu. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Onları tanıdığıma çok memnun oldum. Gerçekten çok güzel bir akşamdı. Maalesef annem babam yani böyle bir saz söz yani halk müziği, türküler falan onları bilmiyordum ben, yani öğrenmedik. Sonra sonra böyle sevmeye başladım. Ve çok büyük böyle bir haz veriyor. Onlara da buradan hepsine çok selam söylüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Beni izlemeye, beni sevmeye devam edin. Çünkü ben öyle yapıyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.